Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Evet arkadaşlar, bugün şampiyonluk düğümü çözülüyor ve şampiyon belli olacak. Evet Emin, senden başlayalım. Kim şampiyon olur? Skor almıyorum bugün.
Abi Ben Beşiktaş diyorum.
Şenol abi.
Galatasaray.
Birol.
Beşiktaş diyecek hali yok ya.
Sen ne diyorsun?
Valla hiç belirsiz ya.
Ya skor tahmini yapmıyorum. Bari şampiyon kim olur onu söyle.
Ha, bana göre Beşiktaş şampiyon olsun ya.
Tamer.
Fener.
Gerek var mı?
Nurullah.
Fener.
Onur.
Valla tabii ki ve inşallah Beşiktaş diyorum ben de.
Ben de Beşiktaş şampiyon olur diyorum arkadaşlar. Maç başlamak üzere. Vallahi kalbim, kalbim var ya gümbür gümbür atıyor, gümbür gümbür.
Geçen çok adam dövüyor soyunma odasında.
Bunlar da sizin gibi.
Bakalım maçın sonunu getirebilecek miyiz arkadaşlar?
Adam,
Öteki açmadı mı?
Ne?
adam dövüyorlar ama hala sahada.
Ne oldu oğlum, bizim maç ne oldu?
Ya abi vallahi hep provokasyon.
Arkadaşlar çift maç izleyeceğiz bugün. Beşiktaş ve Galatasaray maçlarını izleyeceğiz.
Zaten belki Fener şampiyon olacak.
Doğru diyorsun, dönüşümlü izleyeceğiz.
Yani.
Fenerbahçe maçında dönüşümlü açacağız arkadaşlar.
Hayret bir şey olur mu böyle şey ya?
Arkadaş ko ko
Trabzon'u da açacağız. Trabzon gol attığı zaman söz açacağız Trabzon'u. <laughs> Trabzon da aynı saatte. Dönüşümlü olarak dört maçı da açacağız.
Sen sen kıs, ben buradan
Ama
Niye Beşiktaş maçını geç
biraz açayım.
Aynı anda nasıl olmadı ya?
Ya bunlar hep provokasyon işte ya. Aç Fener, Fener gol attı bak.
Evet, Beşiktaş maçı da başladı arkadaşlar.
Kasıyor, kasıyor.
Kanka kısa onun sesini, bunu aç.
Hadi be. Ulan biri soksa kafayı.
Ersin aldı topu. Hadi Larin be! Nereye Larin ya? Ah be Larin be.
Kasıyor.
Gol be!
Gol Gol
Gol yok! Gol be işte Vida be Vida!
İşte bu.
Hadi be! İşte be!
Şampiyonuz oğlum, şampiyonuz hadi.
Hadi be! İnşallah. Gel buraya gel.
İşte bu be.
İşte ya. Aslanlarım.
Allah'ım.
Helal olsun be.
Hiçbir şey yok, tertemiz pozisyon.
Kim çevirdi topu?
Wellington çevirdi. Oh be. Var mı faul?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Yok, itme falan yok.
Oo,
Bomboş ya. Harikasın Vida.
Güzel be.
İşte bu.
Tertemiz gol atmış.
Şampiyon.
Wellington be. Vallahi iki stoper.
Oley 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 oley. Şampiyon geliyor.
Galatasaray yaptı ortayı. Yeni Malatya defansı. Ne yapıyorsun kale?
O ne yaptı ya?
Böyle bir şey yok ya.
Ana.
Allah Allah. Kaleciye bak ya.
Böylesi daha da yok.
Kaleci ne yaptı öyle ya? Sanki tekvando yapıyor.
Kaleci resmen kaleyi bıraktı. Topa da dokunamadı.
Baksana tekvando.
Bari yumrukla değil mi?
Bu ne lan böyle?
Tekvando yapıyor. Abi de kırmızı kart görecek. Adam öyle ki adamı da
Evet.
Yani.
sakatlayacak.
Evet.
Çıkarım diyor alır ama.
Abi adamı sakatlarsın sen ya.
Tek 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 tekmeyle dalıyor.
Nasıl öyle çıkıyorsun?
Dön geri dön.
Göztepe çok fena geldi.
Dön geri.
Ortayı yaptı.
Evet. Attı.
Gol!
Anam.
Bu.
Ya vursana şunu ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ya El Sakal bizi öldüreceksin El Sakal'a ya.
Ya Allah'ım ya.
Allah Allah.
Allah kahretmesin ya.
El Sakal öldüreceğim bizi ya.
Bak bakalım Trabzon golü kaçırdın mı?
Hiç.
Ersin dokundu mu ona? Dokunmadı abi
Trabzon maçı verdi
Dokunmadı ya.
direkt ya.
Trabzon.
Fener açtılar abi Fener.
Bomboş ya.
Ya şurada El Sakal ne lüzumsuz hareket yapıyorsun ya.
O da takılıyor.
Uzaklaştırıcıya göre.
Allah Allah.
Ya buna da atma ya.
Orada nasıl döndü? Direkten mi döndü o?
Direkt.
Şuna bak ya.
Bir de Halil'e geliyor ya.
Şuraya içeri içeri ya.
İçeri, içeri çıkarsa daha net ya. Kaleye vurdu.
Ya at taca değil mi? Taca at ya.
Hadi oğlum geldi gol be.
Tabii ya.
Kayseri atmış valla.
Kayseri atmış.
Eyvah.
Eyvah.
Allah
Eyvah. <laughs>
<laughs> Kayseri.
Baba
Kayseri golü attı arkadaşlar.
Atmış Kayseri.
aç bakalım şunu bir aç Allah.
Kayseri. Ha?
Trabzon kazanınca üçüncü oluyor mu?
Trabzon mu? Öyle bir şansı zaten olacak işte.
Ondan sonra dönelim.
Nurullah'ın çöküşü arkadaşlar.
No, Altay kaleye soktunuz. Gol yediniz ya.
Harun'un bedduasını aldınız. <laughs> Hey, Nurullah.
Ama abi Kayseri zor rakip ya. Yoksa adamlar
Tabii ya, küme düşme oynuyor.
ya
Oğlum
Çok zor, çok
berabere
tacı bile ne kadar uzun sürede kullanıyorlar ya.
zor rakip, küme düşme oynuyor.
Aç aç kanka aç.
Siz bunları yaparken bunların keyfi rahattı.
Ya adamlar
Hı hı.
Hadi be.
Ve Galatasaray müthiş bir gol kaçırdı.
Kaleci kurtardı.
Dakika yirmi bir.
Halil'e bak ya. Abi tek başına bir takım ya.
Göztepe gidiyor.
Arda kaçırdı.
Penaltı.
Emre Akbaba offside verdi.
Efe. Nasıl iyi mi oğlum böyle?
Yat ulan.
Ne yapsın çocuk be? Çocuk ne yapsın?
Fenerler çöktü. Nurullah Bey gibi yerlerde arkadaşlar.
Fener. Fener'in son hali.
Fener'in son hali burada. Kamerada gözüküyor mu?
Görünmüyor, görünmüyor.
Görünüyor mu?
Aha, kaçırdınız mı yine?
Ha gol. Aha kaçırdı ya gene.
Yine kaçırdınız ha.
Lan Malatya'dan yanıyor be.
Korner verdi Galatasaray'a.
Hadi oğlum Fener bir gol at be.
Kaleci çıkardı abi.
Gör, görmedim ben.
Ama abi Malatya çok kapalı oynuyor ya.
Ya Malatya zaten.
Ömer ne yapıyorsun lan?
İyi kes be oğlum be.
He?
Nasıl keyifler iyi mi Tamer?
Tamer valla varlığı yoktu belli.
Muhtemelen stres ya.
Kalbi çift.
Aha.
Gol!
Vur!
Attı.
Gol!
Gol be!
Gol be!
Gol be!
Attı.
Verdi.
Gol be!
Verdi,
Bu
Verdi be!
verdi.
işte be!
Adam!
Verdi.
İşte bu!
Bravo!
Hadi oğlum be!
Hadi Galatasaray be!
Bravo!
Abi ya yediğimiz gole bak ya.
İşte
Hadi oğlum
Bu.
Abi siz de yiyin ama.
Galatasaray geliyor.
Hadi oğlum atın artık be.
Geliyor.
Bunlar yenemez haydi. Boyu, Atınç'ın boyu görmüyor birader ya.
Nasıl yiyorsun sen o golü? Baksana abi bak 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 şuraya bak. Kaç tane adam var hiçbiri çıkmıyor abi
Atınç vuruyor ya şimdi.
Offside çıkar mı ya?
topa.
Çıkmaz.
Ee, ne o?
Topun gerisinde.
Eline çarpmış.
El, el, hani nerede?
Nerede çarpmış? Ha, dışarıda çarpmış.
Dışarıda. Ha, olmaz. Bak kornere bu aynı şey.
Çok saçma bir gol yedi ha.
Yapacak bir şey yok ya. Kim iyi oynarsa o alacak şampiyonluğu. Bu kadar basit ya.
Gol ya gol.
Gerilmenin bir anlamı yok ki.
Oo.
Gol gol.
Fırat Aydınus neyi bekliyorsun hadi?
Hiçbir şey yok. Biz buradan gördük.
Eli mi verdi lan?
Abi işte biz yaslanınca yiyoruz yani. Bizde defans yok yani.
Yiyor tabii ya.
Şimdi her şey eşit ya.
Getiriyor canım. yetmiş.
Yine puanlar aynı oldu.
E Galatasaray atıyorum dört tane atacak. üç tane
Galatasaray bir sıfır
Yine dört
atması lazım.
atarsa şampiyon işte.
Hadi canım.
Berabere biterse demiyor ya.
Ya beraber tabii canım.
Puan eşit ya. İkisi de seksen bir puanı.
Kazanmamız lazım.
Şu an seksen iki oldu ikisinin.
İkisi de seksen iki. Hadi! Ya Allah seni kahretmesin Emre be.
Hayır şimdi Onur golde şey önde değil mi şimdi Beşiktaş?
Gene Emre kaçırdı ya.
Abi gol Abi ya vallahi billahi ya.
Hayır hayır ya şeyde önde.
Gol
Böyle
Abi Galatasaray
averajı.
bitse yine biziz.
yenerse şampiyon.
Ha.
Gol averajı ikisi yenerse.
bir sıfır yenerse şampiyon. Şu an böyle bu böyle birlikte biterse.
Böyle bitse de yani şey.
Bak Emre'ye bak, bak bak Emre'ye bak, bak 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 Emre'ye bak abicim ya.
Böyle biterse Beşiktaş şampiyon.
Bunu at be ya, at bunu ya.
Abi sakat makat Falcao falan oynatacak.
Hadi be!
Bravo Ersin be.
Bravo Ersin.
Bravo Ersin.
Çok iyi çıkardı.
Bravo Berkan, müthiş vuruş.
Kaç kaç o? bir sıfır mı hala?
Aynı aynı burası.
Hadi be, hadi Galatasaray be.
Evet.
Anam, anam.
Evet.
Hadi Malatya.
Evet. Hadi oğlum.
Ulan T T P nereye attın oğlum be?
Kapatmışlardı ya.
Bak kapatmış kişilerdi ya.
Gitsene ya korkak ya.
Çık Ersin, neredesin?
Hadi oğlum be. Hadi oğlum ya.
Eyvah eyvah. Vallahi eyvah eyvah
Haydi
Aha, aha.
Göztepe'nin.
be.
Hadi lan ağzını açma.
Lan atsana adama.
Oğlum ne bekliyorsun ya?
Ya ikiye bir, üçe bir yakalamış Ndiaye seni Allah kahretmesin be.
Allah kahretmesin be.
Koca Beşiktaş geldi daha top ayağında.
Malatya gidiyor, Malatya, Malatya gidiyor.
Yat.
Aha, o da kaybetti.
Baksana.
Gelecek gelecek dur oğlum. Oy.
Geliyor diyor.
Evet. Hadi oğlum.
Hadi lan.
Aha.
Ana.
Ulan. Ulan iki adım lan.
Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Allah kahretsin.
İki adım ya koşsa vuracak ya.
Tepe.
Burada ikinci yarı vurur gelmez.
Hadi, hadi be.
Abi. Yine topa çıkmadılar ha.
Yine Berkan yemedi ya.
Gene
Bir de şampiyonluk maçı oynuyorsunuz be.
Oğlum gol ver gol, bu ne ya?
Biraz oynayın be. Allah sizi kahretmesin.
Verdi verdi.
Oynayın biraz be.
Vur lan!
Vur oğlum gol olsun lan. Oğlum at kendi yere var ya.
Gidiyor.
Malatya geliyor.
Anam anam anam
Aa!
Hadi be.
anam anam.
Malatya
Offside ya.
Offside.
geliyor.
Lan hadi lan hadi.
Vallahi gitti.
Hadi.
Vallahi gitti.
Vur. Gol!
Gol be! Gol be!
Gol be!
Ama offside çıkabilir ilk pozisyonda bence.
Ne oldu Adem? Ha, Adem attı.
İlk pozisyonda.
Ne oldu? Konuşsanız ya.
Ya bırak abi. Bırak adam atıyor ya.
Konuşsanız ya, Adem attı.
Bırak.
Konuşun hadi. Ha?
Her şeyde bir tek sen biliyorsun ya.
Konuşun hadi ya.
Hadi ya.
Bırak.
Dur.
Konuşsanız ya.
Dur.
Gider de.
Ya kardeşim ya.
Ya abi böyle hatalar ya, hatalara bak
Nurullah sesin de çıkmıyor valla.
Ya şuraya bak ya.
ya.
Abi bu Göztepe bir tane hata sonra iş bize dönüyor abi.
Ya adamlar yani. Abi Göztepe'nin top, top şansı çok yüksek ya.
İnandık koçum inandık. Üzdüler gene söyledik biz şampiyon olacağız diye. Hadi be.
Uçan, kaçan, seken Göztepe önüne düşüyor.
Şey gene kaçırdı, Galatasaray gene kaçırdı arkadaşlar.
Ulan ceza sahasında ulan vur!
Çıkın oğlum be. Topla çıkın be. Ya anasını ya.
Vur!
Nerede top kaptırıyorsun ya?
Ah be ya. Abi.
Haydi oğlum at yukarı at.
Götür lan oradan da.
Ver araya lan. At lan.
Hadi Wellington alırsın be abi.
Bizimki zayıf yemişler pası ya.
Trabzon gol attı arkadaşlar. <laughs>
Cani mi attı?
Kayseri'de golü kim attı ya?
Hadi.
Abi Trabzon zaten Kayseri ile kardeş takım. Hani Trabzon baskılı oynayacak zaten. Trabzon oynar, bırakmaz.
Bak bak gördün mü bak.
Tam Hendrik atmış ya.
İncelensin birader o.
O bakılacak abi pozisyona.
Pedro Henrique atmış ya.
Pedro mi?
Bak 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 bak.
Penaltı.
Hiçbir şey yok. Yok bir şey.
Penaltı.
Nasıl ittiriyor abi görüyor musun ya?
At şey. Yok yok ya.
Koluyla müdahale yapıyor mu orada ya?
Nasıl bırak ittiriyor görüyor musunuz ya?
Onu gördü mü salmış kendini onu.
Bu pozisyon değil ya.
Değil değil
Bu değil de.
Etkili biraz Gökhan be.
değil. Rutin pozisyon.
Gökhan'ım.
Hadi Larin vur!
Gitti gitti.
Vur be! Ah senin olmasın Larin ya!
Ya vur bir orada vur ya. Orada vur ya. Dışarı vur ya.
Öldürdü.
Çok çok gitti, çok.
Orada vur ya.
Çok gitti yani, gitti.
Vallahi ya. Açıyı niye kapatıyorsun ya?
Ah Larin be!
Çok gitti. Şuraya baksana bak.
Ya bunda vurmayacaksın. Nerede vuracaksın? Vur şurada ya.
Yani nereye gidiyor adam, bırakır mı sen onu?
Salak adam ya.
Burada da vuramadın zaten, adamı engelledi
Salak.
Ya Larin ya!
ya.
Ya Larin ya!
Ne biçim iş ben anlamıyorum ya.
Kaçırma ya!
Aha. Ya Allah
Ya ya
Of
kahretsin ya.
Allah kahretsin
ya!
Kötü vurdu ya.
be.
Yahoviç gibi be.
Abi çok net kaçırdı Jahovic.
Dönecek bizi dönecek. Dönecek.
Çok net kaçırdı.
Birader dönecek de
Kontrol edip
Sen bir
oyun yok bizde.
vursa gol ha.
kendini döndür de.
Sabahtan beri tek kulübüz biz.
Kontrol edip vursa gol.
Pozisyon yok lan doğru düzgün.
Galatasaray'ın ilk yarısı bitti arkadaşlar. Ve Beşiktaş'ın da ilk yarısı bitti arkadaşlar. İkinci yarıya görüşmek üzere.
Hadi oğlum.
Fener'in maçını açın ya.
Bunu doldur gel.
Evet, Galatasaray maçı başladı arkadaşlar.
Doldur gel tamam mı?
Sesini açıyoruz. İkinci yarı.
Abi, şimdi Trabzon maçını açar mısın oradan?
Hı?
Sus sen ya
Trabzon maçını.
Fener.
Trabzon'da.
Oğlum Fener'i bile izletiyor ya. Trabzon maçı.
Abi Fener'in maçını aç ya.
Hı?
Fener'in maçını aç abi.
Ana.
Of be.
Oo.
Tüh.
Abi bu
Sen şeker kullanıyor musun?
Tete out attı arkadaşlar. Çok net gol
Reis şunu iyi ver lan.
Ne?
İyi iyi.
kaçırdı ama pozisyon
İyi estağfurullah.
İyi be iyi.
olmayabilir ya.
Of.
Sünnetle hemen sünnetle.
Yani çizgiye bağlı offside.
Ne yanlış ya.
Hadi lan Fofana.
Ana.
Oğlum yaparsın sen bunları be.
Kimse yok ki yukarıda. Kimse yok. Kimse yok.
Ulan çok da yeri kesti ha.
Bravo Kerem. Vallahi Kerem'e çok sevindim ha milli takıma alın, alındığı için.
Gördün mü?
Ama işte otuzu aldı.
Rıdvan da alındı değil mi?
He.
Rıdvan da alındı.
Aynen Rıdvan, yani
otuzu aldılar ama.
Ya güzelim Caner varken yani kimse kusura
Rıdvan da iyi de hani Caner, aynen.
Aynen aynen.
bakmasın ya. Yani Caner varken
Caner alınması lazımdı ne olursa olsun.
Rıdvan Beşiktaş'ta oynamıyor abi ya. Onun milli takımda bu da hiç o platforma çıkmamış.
Ya alsın otuzu alsın ama
abi alabilirsin ama Caner
Değil mi?
hani Caner'i alsın yani.
varken
Caner
Aynen. Şimdi sol bekte Rıdvan'la...
Alparslan mesela, Alparslan alması lazımdı abi.
mesela Salih Uçan var.
Şimdi sol bekte ne o Yahavre'deki çocukla Rıdvan o var ha.
İki kişi var işte. Rıdvan'la o var.
Oo.
Hani Caner'in ben şiddetle kesinlikle alınması lazımdı.
Bence de ya.
Hani bazı arkadaşlar şey diyor, hani savunma yönünü çok az falan diyor ama.
Beşiktaş gol attı.
Attı mı?
Ha.
Daha yeni başladı oğlum maç.
Oğlum vallahi.
Yalan söyle ya.
Döv lan şunu, vur vur lan.
Daha maç yeni başlıyor orada ya.
Ben de dedim oğlum nerede attık?
Ya arkadaşlar Fenerbahçe maçını açtık.
Başlamadı ki daha orada.
Bir yandan Galatasaray, bir yandan Fener'i izliyoruz. Ya vallahi tam dayaklık. Oğlum kalbim yerinden kopacak ya.
Şöyle yap şunu, şöyle yap. Onlar da da.
Döv, döv lan.
Ya senin gözün burada olsun bu puşta izlerken.
Ulan ben de dedim Allah Allah nerede attı?
Ya oğlum kalbim yerinden çıktı resmen ya.
Ya maç başlamadı daha.
Ya terbiyesiz herif ya.
Abi bu maç niye bu kadar geç başladı Fırat Aydın? Galatasaray, Galatasaray maçı başlayalı altı dakika oldu.
Aynen abi hepsi. Aynen.
Harbiden ya, bunda yanlışlık
Fenerbahçe üç dakika oldu.
Katılıyorum sana. Hepsi mikrofonda
var ha. Böyle olmaz ha.
Aynen öyle.
bir anda pat diye başlatacaktı maçı.
Beşiktaş maçı beş dakika geriden başlıyor. altı dakika geriden başlıyor ya.
Abi ona, ona göre Beşiktaş orada ayarlayacaklar. Burada baktı, takım da oluyor, ayarlayacaklar Beşiktaş maçını.
Yani çok o o sistem bak sıkıntılı, ondan bir şeyler çıkacak. Spor programlarında izleriz akşam.
Biraz da sağ yapın orada. Ben Galatasaray'ı göremiyorum.
Aha Babel gidiyor. Aha Babel gidiyor.
Hadi oğlum! Hadi be ya!
Hadi be be, hadi be be.
İlk vursaydı var ya.
Kanka ilk de kapalıydı. Açtı önünü ama
Yapma ya.
Haydi oğlum ya, haydi ya.
Hadebe çok iyi kapattı.
Hadi! Gol işte be! İşte bu! Halil oğlum be, işte bu! Hadi aslanlarım!
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Çok iyi kaçtı ya.
Kerem bak, Kerem pas veriyor. Arda'la Marda'la uğraşıyorsun Fatih Terim be. Emre Akbaba'yla oyuncu şu Kerem'le başla ya. Pasa bak, Kerem'deki pasa bak.
Offside yok.
Harbiden ha.
Yok, mükemmel pas atıyor ya. Emre'yle Arda'la oynuyorsun Fatih Terim be. Sana da yazıklar olsun.
Sen gol yapacaksın ha.
Hadi lan!
Ah Kerem be, ah Kerem be.
Aha. Fenerbahçe gol kaçırdı.
Out, out, out.
Pelkas. Penaltı istiyor.
Penaltı mı bekliyor?
Aynen penaltı
Penaltı bekliyor.
Bakacağız şimdi.
istiyor Pelkas.
Hiçbir şey yok.
Ya bir şey ya. Aha
Eyvah.
Allah belanı
Kayseri gidiyor.
Eyvah eyvah eyvah.
vermesin be.
Allah Allah Allah, Kayseri geliyor. İlhan.
Helal be Altay
Allah seni
Bravo Altay,
be.
kahretmesin be.
bravo Altay be.
Bravo Altay be. Bravo be.
At at orada Taylan'a fake at
Altay mükemmel kurtardı.
Her şey
ya.
Bilerek çıkarmadı.
verdi be.
Bilerek bilerek çıkarmadı.
Fake at değil mi?
Ya verse boş
Yok lan, bilerek
Bomboş
kale açık yok ya.
çıkarmadı.
aşağıda adam bomboş ya. İlhan
Ulan İlhan
Hadi
Parlak geldi.
Parlak.
lan, hadi lan.
İlhan Parlak seni Allah kahretmesin İlhan Parlak gibi be.
Çıkarmadı bu. Adam bilerek Fenerbahçeli niye çıkarsın?
Karşı karşıya.
Oğlum nasıl bir orta ya?
Vallahi bir kaleci
Allah
Bir topu durdur
diyemiyorum ya.
kahretmesin be.
ya. Bir durdur şu topu ya.
Vur!
Aa, out attı.
Allah'ım Allah'ım, Kayseri'ye bak Kayseri. Anam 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 anam.
Kayseri neler kaçırıyor, neler kaçırıyor.
Ulan vursana be.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl vuruş o ya?
Penaltı verdi. Penaltı verdi, penaltı.
Penaltı verdi.
Fenerbahçe penaltı
Vallahi.
Dur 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 dur.
kullanacak.
Abi net gördü adam orada. O sarıyı verdiyse net gördü yani.
<laughs> Adam Malatya gidiyor yine.
Net gördü onu orada.
Offside.
Hadi Malatya.
Ne yaptı lan o?
Offside, offside.
Galatasaray yıktı yalnız.
Hadi oğlum be at. Gol! Gol işte be, gol be! Hadi oğlum be, hadi! İşte bu! Hadi aslanlarım hadi!
Ve Sosa kaçırdı.
Bravo be!
Allah belanı.
Kay Kayseri kalecisi kurtardı.
Bırak abi. Ben şampiyon şampiyon olmayın ya. Bırak. Beter olun Allah kahretmesin.
Hadi baba, hadi oğlum! Hadi Be!
Lan öyle penaltı mı?
Allah cezanızı versin sizin daha.
Öyle penaltı mı
Allah cezanızı versin
Adam
be?
sizin.
abi Ryan Babel bile geliyor kenar adam atıyor.
Allah cezanızı versin ya.
Beter olun be! Beter olun!
Takım dışı maç çeviriyor, anladın mı?
Gol atamadı.
Oğlum intihara gidiyor.
Aşağı aşağı atma bak kendini.
Şş, aman ha Kerim. Tamer bak, Tamer bak. Hadi be ya. Hadi be. Vur kendin vur bari be.
Geç geç.
Nefes alamıyorum oğlum, sen geç.
He?
<laughs> Nefes alamıyorum.
Al bu, bu kardeşimizi al yanına.
Hava almam lazım benim.
<laughs> Bu da yapıyor. Gel, gel kardeşim sen benim al. Ya penaltı atamıyoruz, şampiyonluktan bahsediyorsun ya.
Ya beter olsunlar ya.
Şey, Nurullah. Trabzon maçını aç böyle ya böyle.
Hadi oğlum Galatasaray biraz daha be.
Hadi yeni Malatya. <laughs> Beşiktaş atamayacak, Malatya sen at.
Babel valla tek başına maç aldı be.
Al işte.
Hadi oğlum hadi.
Değil.
Ah be oğlum ya, bırak şu penaltı işini.
Otursana şuraya ya.
Topa dokundu.
Dokundu, penaltı falan yok ya.
Adamın asabını bozma.
Al sol ayağını vur ya.
Penaltı.
Penaltı verdi. Beşiktaş penaltı kullanacak.
Penaltı verdi be.
Beşiktaş penaltı kullanacak arkadaşlar.
Oğlum sen kimi tutuyorsun?
Penaltı verdi. Ama penaltı.
Çak kanka.
Penaltı ama. Ya atar şey bilmiyorum ama penaltı.
Penaltı.
Değil mi? Çünkü çek.
Hadi hiçbir şey yok. Nasıl penaltı oldu ya?
Abi kalbim çok tutuyor arkadaşlar.
Dur abi dur ya.
Özür dilerim, kusura bakmayın. Şu an sol, sol taraf tutmuyor. Sessiz abi. Sessizlik, penaltı kullanıyor. Sessizlik. Sessizlik abi. Beşiktaş penaltı kullanıyor.
Hadi oğlum. Hadi Gezal.
Gençliğimin katilisin Fener.
<laughs> Sen ne diyorsun ya?
Abi duracak, kalp duracak.
Ya ve gol be! Ve gol be!
Düzgün vur topa be.
Ve gol be!
Düzgün vur ya.
İşte bu be.
Ve gol be!
Allah
Ah bu be!
İşte bu.
akbar ya.
Ben işeme gidiyorum. <laughs>
Golden sonra işemeye gidiyorum demek ne demek ya?
İşte bu be.
Benimkinin de işi.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Ben hava almaya gidiyorum.
Atacaksın abi, atacaksın işte ya, atacaksın abi ya.
Ben hava almaya gidiyorum. Ben hava alamıyorum.
Bir şekilde abi Beşiktaş hiçbir şey oynamadan bir şekilde gol atıyor işte ya. O golleri at, o golleri atacaksın işte.
Oh. Oh.
Daha iyidir abi.
Çak kanka.
Bu da, bu da hala onları seviyor mu?
Yavrum benim.
Sen
Yavaşlatsana şimdi baksana
Çak kanka.
Vah!
Lahmacun yemedin değil mi?
manyaklar şey yapalım.
Hadi Allah'ım yarabbim hadi.
Allah ya.
Kaleci müdahale bile etmedi lan.
Abi adam kontrpiyede kaldı ki.
Kontrpiyede kaldı vallahi.
Gelince pater kesiliyor ya. Pater kesiliyor bize gelince ya.
Yapma be!
Avuta attı be.
Salak mısın ya?
Bak maç hiçbir şey oynamazken nasıl dönerlerdi maç bak.
Dışarıda. Ya niye vuruyorsun be?
Offside varmış ya.
Abi.
Bravo kale.
Ya girişine baksana oğlum, ne biliyorsun değil mi?
Bravo kale be.
Ya.
Harikasın be kale be.
Kaleci ne
Helal olsun.
Helal olsun şu Şener'e ya.
toplar çıkartıyor ya.
Vallahi helal olsun Şener'e ya.
Vallahi Şener'e de harbiden helal olsun.
Vallahi helal olsun Şener'e.
Bende bir şey yok. Ben yapacak.
Hadi Kubilay. Bas gaza. Yap ortayı.
Aha gitti.
Ah be abim be. Ah be Kulay. Önüne at topu da koş be.
Marka.
Abi şu Fener açsana ya, bu takılı kaldı orada.
Hadi Kerem. Allah kahretsin Kerem. Çek boş kaleye at şu topu be.
Ben de o Ertaç bir şey kaldı ya.
Abi öküz gibi üstüne vuruyor. Ne Ertaç'ı ya.
Aha aha.
İki.
Bravo Galatasaray da.
İki, iki gol olur mu lan? Son dakikalarda.
Ya üç dakika var. Kerem atıverse o golü. Atıverse o golü.
<laughs> Uyumuş ya bak.
<laughs> Fener'den sonra hali.
Uyu oğlum, görme bu hallerimizi, görme.
Geliyor seninki. Aha vallahi sert vurmazsa kurtaracak onu da kurtaracak.
Vallahi onu çıkaracak şerefsiz ya.
Ve Fenerbahçe bir bir yaptı durumu.
Ama sevinemiyoruz.
Ha Malatya gidiyor.
Aha.
Ah siktir lan.
Salak ya. Salak ya.
Mustafa ne yapıyorsun ya?
Salak herif ya.
Hayır hayır.
Versene bomboş adama ya. Niye zorluyorsun ya?
Adamın eli arkada.
Aa.
Cüneyt Hoca bitir ya.
Ve Galatasaray maçı bitti.
Bitti.
Hemen Beşiktaş maçına dönüyoruz.
Aç aç. Ulan biz de salak.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oley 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 oley. Şampiyon Beşiktaş. Hadi oğlum. E ileride kimse yok ki.
O kadar gol kaçırdı. O kadar gol kaçırdınız mı? Vallahi.
Larin. Ver aşağıya. Git kornere git. Taş bizim. Taş bizim. Bitir hoca be.
Hadi hoca be bitir. Allah'ın kitabını seviyorsan bitir.
Ve bitti.
Şampiyonuz be!
Şampiyon Beşiktaş be.
Şampiyonuz be! Şampiyon! Oley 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 oley!
Şampiyon. Oley oley oley.
Şampiyon! Beşiktaş! Oley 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 oley! Şampiyon Beşiktaş! Oh be!
Oh be. Oh. Oh.
Abi.
Bravo beyler, tebrikler.
Abi ben yapsın seni.
Lig Araştırılsın abi.
Tebrikler Arkadaşlar.
Lig araştırılsın.
Tebrikler.
Hepsi senden.
İşte bu be.
Tebrik ederiz abi.
İşte bu be arkadaşlar. İşte bu. İşte bu.
Tebrikler abi.
Şampiyon Beşiktaş. Oley oley oley.
Oley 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 oley.
Bugün gelmedi ya bu.
Şampiyon Beşiktaş. İşte bu, hak ettik abi.
Olan bizim lahmacunlar oldu.
Hak ettik.
Vallahi öyle gelecek şimdi dur sen.
Hak ettik abi ya.
Şampiyonluğu hak ettik.
Gol var orada.
Oh! Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Abi bu lig araştırılsın. <laughs>
Tamam lan.
Oh!
Biz daha iş yerinde olan soruşturmayı araştıramıyoruz.
Vallahi arkadaşlar, bir ara kalbim sıkıştı, o yüzden bir balkona çıktım geldim. İnanın nefes alamadım. Ama
Dur abi kapat şunu ya.
Dur ya kupon gelecek dur bu ya.
Galatasaray'da vallahi helal olsun.
Burada şey yok yok.
Galatasaray'ın da hakkıydı ama helal olsun Galatasaray'a da buradan.
Çok kaçırdık ya.
Tebrik ediyoruz.
Abi herkesi tebrik ederiz abi.
Oh! Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Sergen ağlıyor, Sergen ağlıyor.
İşte bu be. <laughs> Sergen Yalçın.
Adama söylemediğini bırakmadın lan.
<laughs> İşte bu be. Şampiyon Beşiktaş.
Aha bizim lahmacun. Aha gol oldu.
Ters.
Lan gol oldu lan.
Gol oldu lan.
Gol oldu.
Lan! Gol oldu lan!
Fenerbahçe attı.
<laughs> Kupon geldi lan!
<laughs> Allah cezanı versin.
Kaleci yedi golü gördün değil mi?
Böyle bir şey yok.
Ya yemin ederim. <laughs>
Evet Tamer, düşüncelerini almak istiyorum kardeşim, şampiyon
Bak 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 gole bak bak.
Vallahi bak öldük öldük dirildik, öldük öldük dirildik.
oldun.
Bu kadar sakatla, bu
Ya bak abi görüyorsun değil mi?
Serdar Serdar.
kadar eksikle buraya kadar getirdik.
Şurada birisi yenilse.
Bu bizim hakkımızdı. Allah'ıma sonsuz şükürler. Bu bizim hakkımızdı.
Aynen, hakkımızdı be.
Sancar müdürüm ben size dedim. Bana iddialaştı. Biz dedi aldık Yeni Malatya'yı dedi.
Abi.
Ağlıyordu.
Gol yedik.
Beşiktaş taraftarları ağlıyordu.
Beşiktaş'ı Beşiktaş'ı
Geldi lahmacun parası.
Neyse en son.
tebrik ediyoruz arkadaşlar şampiyonluk için.
Tebrik ediyoruz.
Abi ben tebrik edeyim sizleri, tebrik edemedim. Abi seni de tebrik ederim.
Teşekkürler.
Abi sizi de tebrik ederim. Hakkınızdır.
Sağ ol kardeşim.
Tebrik ettim.
Ben, ben, ben tebrik.
Atamazsan geçersin.
Tüm Beşiktaşları tebrik ediyorum buradan arkadaşlar.
Ama Eymen'in şeyi çok. Eymen çok istedi.
Yapacak bir şey yok.
Otur lan.
<laughs> Galatasaray olmasın dedi.
Arkadaşlar bütün Beşiktaşları tebrik ediyorum.
Ciao Şenol abi.
Sağ ol, sağ ol.
Abi Beşiktaş'ı tebrik ederiz.
O ne tebrik? Evet, istemiyorum seni tebrik etmek.
Ne? Hayır canım, ben zaten başta dedim ya Beşiktaş diye.
Yani Sergen Yalçın'a ve topçulara helal olsun.
Bunlar olup da beşinci yıldızını taksınlar.
Sonuna kadar şampiyonluğu hak ettiler.
Abi çok kaçırdık ya.
Hak etti abi ya.
Çok kaçırdık ya.
Yani Beşiktaş hak etti bu sene.
Beşiktaş hak etti abi.
Bu sene hak etti.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Galatasaray'ı da tebrik ediyorum vazgeçmediği için.
Aynen, aynen vallahi Galatasaray helal olsun.
Evet.
altı puan farkı kapatıp hani
Aynen.
Ve
bir dünyada gol kaçırdı. Vallahi helal olsun.
Aynen, yani Galatasaray o golleri atmış olsaydı
en güzel yanı bir de neydi biliyor musun Şenol abi? He, her taraf algı yapıldı ya sürekli o yatacak bu yatacak diye. Ne Göztepe yattı ne Yeni Malatya yattı.
Evet.
O çok güzeldi.
Vallahi iki takım da çok iyi oynadı.
Aynen öyle.
Abi aynen.
Çatır çatır oynadı.
üç takımda
Çatır çatır iki
bir tek
üç takım da
takım ya.
Kayseri yaptı.
Kayseri'de, Kayseri'de helal olsun, çok iyi oynadı.
Kayseri, Kayseri'de helal olsun adamlar.
Bırak abi yaptı size.
Evet, son düşen de Gençler Birliği oldu.
Son dakikada yemedik.
Kayseri yenilmesine rağmen ligde kaldı arkadaşlar.
Bir bir miydi yoksa? İki bir mi oldu?
Vallahi bilmiyorum, göremedim.
Rıdvan ağlıyor. Beşiktaşlılar ağlıyor. <laughs>
Şampiyon yaptı. Bir iki dakika konuştuk şurada.
Yılın teknik direktörü abi ya.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şampiyon Beşiktaş oldu. Tüm takımları buradan tebrik ederiz. Hepsi mükemmel oynadı. Galatasaray çok gol kaçırdı. Belki şampiyon Galatasaray olacaktı.
Aynen.
Ama çok gol kaçırdı. Galatasaray'ı da tebrik ederiz. Fener de son anda maçı çevirdi.
Kimse konuşacak halin kalmış.
Arkadaşlar yirmi sekizinci haftada başladık bu, bu işe ve inanılmaz beğenildik, inanılmaz tutulduk. Yaklaşık sekiz bin abonemiz ol-, oldu. Herkese buradan teşekkür ederiz. Gelecek sezon görüşmek üzere diyorum.
Bir dakika bir dakika kapatma. Tamer bir şey söyleyecekmiş.
Tamer bir şey söyleyecekmiş arkadaşlar.
Yok, ben bir şey demeyeceğim.
Değil mi?
<laughs>
Şey, yaz sezonu söylemişsin abi.
Vallahi diyecek hiçbir şeyim yok.
Yaz sezonu planlamasını.
İnanılmaz heyecanlıyız arkadaşlar, kusura bakmayın. Şampiyonluk kutlamaları gelecek birazdan. <laughs> O yüzden önce yayını kapatmamız lazım. Seneye görüşmek üzere diyoruz. İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.